فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, inşallah Allah Azze ve Celle'nin hayat rehberi olarak indirmiş olduğu kitabımızın içerisinde on dokuzuncu sırada yer alan Meryem Suresinin seksen birinci ayet kerimesinden itibaren okuyup anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle okuyacağımız bu ayet kerimelerin içeriğine öncelikle bizlerin tabi olmasını, emirleri yerine getirenlerin ilki olanların bizler olmasını nasip eylesin. Bu ayetlerden önce Rabbimiz Azze ve Celle hatırladığınız üzere peygamberlerin kıssalarından bahsetmişti. Daha sonra o peygamberlere iman edenlerin ve iman etmeyenlerin, Allah'ın indirdiği ayetlere tabi olanların ve tabi olmayanların olduğunu bize haber vermişti. Günümüzde de aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin ayetlerine iman edenler ve iman etmeyenler olmak üzere insanlar ayrı sınıflara ayrılıyorlar. Bizler Allah Azze ve Celle'nin ayetlerine iman eden kimseler olan yerde yer almak zorundayız. Bu ayetlerde de Rabbimiz Azze ve Celle iman eden kimselerden ve iman etmeyen kimselerden de bahsedecek. Rabbimizi iman eden kişilerden eylesin. seksen birinci ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor. Estağfirullah. Vettehazû min dûnillâhi âliheten liyekûnû lehum izzâ. Kendilerine destek olsunlar diye Allah'tan başka o inkar eden kimseler, sapkınlık yapan kişilerin Allah'tan başka yardımcılar edindiklerini veya Allah Azze ve Celle'den başka ilahlar edindiklerini burada ne yapıyor? Rabbimiz Azze ve Celle bildiriyor. Burada ilah kelimesinin içeriğini bilmemiz üzerimize bir vecibedir. İlah nedir? Sevilendir, sayılandır, boyun eğilendir, tabi olunandır, emirleri yerine getirilendir, ceza hukukunu ortaya koyandır. Aynı zamanda insanlar üzerinde söz sahibi olandır. Allah Azze ve Celle bu haklara sahip iken birileri kendilerine hüküm koyucu seçerler ise Allah'tan başka ilah edinmiş olurlar. Allah Azze ve Celle'nin dışında insanların bir araya gelerek oluşturmuş olduğu ceza hukukunu kabul ederlerse o ceza hukukunu koyanları ilah edinmiş olurlar. Bizler bu ayrımı çok iyi bir şekilde anlamamız gerekmektedir. Rabbim Azze ve Celle sadece kendisine ilahlık vasıflarını veren kişilerden eylesin her birimizi. Ve Rabbimiz bu ayet-i kerimenin içerisinde müşriklerin izzeti ve şerefi Allah'ın dışındaki varlıklardan aradıklarını veya dünyada güçlü otorite sahibi bulunanların yanında izzet ve şeref aradıklarını bildiriyor.
Bugün insanlar en güçlü devlet hangisi? O devlet bize saldırmasın diye o devlete ne yapıyorlar? Yalakalık yaparak o devletin dünya içerisinde otoritesinin devam etmesi adına ona paralar veriyorlar. O devletleri hiçbir kimsenin eleştirmesine müsaade etmiyorlar. Bunun için yapıyorlar? Sırf dünyada kendilerine dokunulmasın diye bunu yapıyorlar. Rabbim Azze ve Celle izzeti ve şerefi sadece kendisinin yanında arayan kişilerden eylesin her birimizi. Allah Azze ve Celle'ye şirk koşan müşrikler maalesef devamlı dünyadaki güç sahiplerine yönelirler ve onları kendilerine dost edinmeye çalışırlar. Rabbim Azze ve Celle bizi onların düşmüş olduğu durumdan uzak eylesin kardeşlerim. seksen ikinci ayet-i kerimede Rabbimiz devam ediyor. Kella seyekfurûne bi ibadetihim. Hayır, yarın o yapmış olduklarını, o ilahları ne yapacak? Onların yapmış olduğu davranış biçimlerini, kendilerine yakın olduklarını o ilah edindikleri inkar edecek, reddedecek. Bugün örnek verecek olursak, devletin idarecileri A, B, C, D, E fark etmiyor. Partilerin liderleri veya siyasi parti olarak iktidarda bulunan lider oy veren alt tabakayı tanıyor mu? Tanımıyor. Alt tabakada bulunan, kendisini destekleyen, o kişiyi yönetici olarak seçen kişi ne diyor? Bu kişi İslam'ı getirecek. Bu kişiden başka yönetici yoktur. Bu içinde bulunanların en iyisidir diyor. Baştaki o gün ne diyecek? Ben bunun beni bu şekilde gördüğünden haberim yoktu diyecek. İşte Allah Azze ve Celle de bunu ne yapıyor? Bize haber veriyor. Ve yekûnûne aleyhim zıdda, ve bunlara zıt olacaklar, bunların karşısında olacaklar. Siz dünyadayken bizi niçin desteklediniz diyecekler. Dünyada birileri bu yöneticilerin arkasından gitmemiş olsalar bu yöneticiler belki de akıllarını başlarına toplayacaklar. Fakat bu yöneticileri destekleyenler olduğu için şeytan da onları iktidar şevkiyle doldurduğundan dolayı bunlar ne yapıyorlar? İktidarda kalmayı kendilerinin üstünlüğüne vererek bu insanları yönetmeye çalışıyorlar. Rabbim Azze ve Celle bizi Allah'ın dışında yöneticilik iddia edenleri destekleyenlerden eylemesin. Müfessirler insanların zannettikleri gibi bir durum asla o gün söz konusu olmayacaktır. Bugün insanlar yöneticilerinin kendilerini kurtaracağını zannediyorlar. Fakat o gün kalemler kırılmış, hayat bitmiş ve yaşanılan bütün hayatların yaptıkları ortaya döküleceği, hesabın görüleceği bir gün gelecektir. O gün geldiğinde Allah Azze ve Celle inkar edenleri veya Arkasından gidilenleri bir tarafa çekecek, arkadan gidenleri bir tarafa çekecek, iki taraf bir birbirleriyle cedelleşecekler ve birbirlerine düşman olacaklar. Biz onlardan bize tapmalarını istemedik diyecekler. Bize iktidar, otorite vermelerini istemedik. Fakat geldiler, bizi seçtiler diyecekler. Bu akılsız topluluğun bize yaptığından haberimiz yoktu diyecekler diye Mevdudi Rahimullah söylüyor. Bak, Mevdudi Rahimullah'ın söylemiş olduğu söz ne? Bunlara biz arkamızdan gelin demedik. Bu akılsızlar bizi ne yapmışlar? Seçmişler. Onlar bize tapma durumunda olmuşlar. Rabbimiz Azze ve Celle Ahkaf suresi beş ve altıncı ayet-i kerimelerde kardeşlerim şöyle buyurur. Allah'ı bırakıp da kıyamet gününe kadar cevap veremeyecek olana, kendilerine yapılan duadan habersiz bulunan şeylere tapınandan daha sapık kim olabilir? Kıyamete kadar yaptıklarından haberdar olmayacak veya kendilerinin dualarına icabet etmeyecek kimseden daha sapık kim olabilir? İnsanlar bir araya getirildikleri zaman bunlar onlara düşman kesilirler ve onların tapınmalarını inkar ederler. Rabbimiz Azze ve Celle de bu şekilde bize ne yapıyor? Bildiriyor. Suddi Rahimullah ise bu ayet hakkında şöyle bir açıklama yapıyor kardeşlerim. Hayır, onlar putlar ilah edindikleri, arkasından gittikleri, kendilerine tapmalarını, ibadetlerini inkar edecekler ve bu ilah edinen kimseler umduklarının tersine onların aleyhine dönecektir diye bize belirtiliyor. Bize Ali bin Ebu Talha radıyallahu anhu ayetin içerisindeki geçen açıklamanın onların kendilerini yalanlayacağını belirtiyor. İbn Abbas'tan gelen rivayette ise arkadaşlar ve yakınlar olarak ne yapılmıştır? Bu ayet hakkında açıklama yapılmıştır. Allah Azze ve Celle onları Allah'ın dışında insanları yönetmeye çalışanları kendimize düşman edinen kişilerden eylesin her birimizi kardeşlerim. Ve seksen üçüncü ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle devam ediyor. Elem tera in enna erselna şeyatine alel kafirin. Görmedin mi? Biz kafirlere şeytanları gönderdik. O inkar eden kimselere Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği nedir? Şeytanlardır. Şeytanlar onlara varıp vesvese verdiği için onlar Allah'ın emirlerinden uzaklaşmaktadır.
Te'uzzehum ezza, onları oynatıp duruyorlar. O şeytanlar onları ne yapıyor? Hayatta sapkınlığa sürüklüyor. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme seslenerek Rabbimiz onların hemen helak olmalarını sen sakın ola isteme. Çünkü onların dünyada işlemiş oldukları amellerin bize hiçbir zararı yoktur. Onların yapmış olduğu ameller ile günahları artmaktadır. Ahirette azapları yükselmektedir diye müfessirlerimiz ne yapıyor? Açıklama yapıyor. Onlar ne kadar nefes alırlarsa, ne iş yaparlarsa her birini biz kaydediyoruz ve ahirette onun hesabını onlara soracağız. Bugün dünyada şu soruyla karşılaşıyorsunuz değil mi? İnkar eden, Allah Azze ve Celle'ye isyan eden, Allah'ın emirlerini kesinlikle yerine getirmeyen kimseler rahat, huzur, refah ve maddi imkanlara fazlasıyla kavuşmuş olarak yaşıyorlar. Niçin? Allah'a yönelen, Allah'a itaat eden, ibadet eden kimseler rahat bir hayat yaşamıyor sorusunu ne yapıyorlar? Soruyorlar. İşte Allah Azze ve Celle cevap veriyor. Onların dünyadaki yapmış olduklarının her birinin neyi vardır? Ahirette cezası vardır. Allah Azze ve Celle boş yere onlara mühlet vermemektedir. Vermiş olduğu bu mühlet zarfında eğer akıllarını başlarına toplar, hidayete yönelirler ise Allah Azze ve Celle yine onlara ne yapacaktır? Hidayet verecektir. Rabbim azdırdıklarına hidayet etsin diyelim. Ve Rabbimiz İbrahim Suresi kırk ikinci ayet-i kerimede kardeşlerim, zalimlerin yaptıklarından şüphesiz Allah'ın azabına ve cezalandırmasına yaptıkları için uğrayacaklardır. Onlar Allah'ın kendilerinin yaptıklarından gafil sanmaları ancak kendilerini aldatmakta olduklarını gösterir. Zalimlerin yaptıklarından Allah'ı siz gafil sanmayın. Onları sadece sözlerin dehşetle belireceği bir güne tehir etmektedir. Allah Azze ve Celle'nin katında dünyanın ne kadar değeri var? Soru.
Sineğin kanadı
Bir sivrisinek kanadı kadar bile değeri yok. Allah Azze ve Celle göndermiş olduğu insanlara vermiş olduğu nimetlerin hiçbir kıymeti olur mu? Hiçbir kıymeti yok. İşte Rabbimiz Azze ve Celle bunu bize bildirerek ahiret günü gelinceye kadar onları ne yapmaktadır? Tehir etmektedir. İbrahim Suresi kırk iki. Ali İmran Suresi yüz yetmiş sekizinci ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle biz onlara sırf günahları çoğalsın diye mühlet veriyoruz diye buyuruyor. Sırf günahları çoğalsın diye. Yine Lokman Suresi yirmi dörtte onları az bir süre geçindirir, sonra da ağır bir azaba sürükleriz buyuruyor. İbrahim Suresi otuzuncu ayet-i kerimede ise Rabbimiz yaşayın bakayım, Varacağınız yer şüphesiz ateş olacaktır de. Onlar dünyada yaşasınlar. Yaşadıkları bütün hayat Allah Azze ve Celle katında nedir? Az bir süredir. Allah Azze ve Celle katında hiçbir değeri yoktur. Ve seksen beşinci ayet-i kerimede Rabbimiz devam ediyor kardeşlerim. يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ اِلَى الرَّحْمَنِ وَفْدًا. Korunanları binek üzerinde ikram ile Rahman'a götürdüğümüz gün. İnkar edenlerden bahsedildi. Şimdi müjde size, iman edenlere, Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getiren kimselere, dünyada Allah'ın emirlerini yapmak isteyen kimselerin karşılaşacakları hali Rabbimiz ne yapıyor? Bize haber veriyor. Bu ayet üzerinde uzun uzun müfessirlerimizin açıklamaları var kardeşlerim. Bilhassa İbn Kesir Rahimullah. Ben buradan kısa olarak belirteceğim bazı açıklama kısımlarını veya hadis olarak da bize belirtilen hadis-i şerifler var. Saffet-ü Tefasir'de takva sahiplerinin develerine binmiş binekler üzerinde ikram edilen bir şekilde Rablerinin huzuruna varacağı belirtiliyor. Yani dünyadayken Allah'ın emirlerini yerine getiren kimseler kabirden uyandırıldığımızda sura üfürüldükten sonra kalkınca Allah Azze ve Celle onlara develeri gönderecek. Onlara o develerin bize belirtilen kardeşlerim üzerinde altın kaplama olarak, yani bir misafir konumunda gideceğimiz bir durum olduğu müfessirler tarafından belirtiliyor. İkincisi, Allah Azze ve Celle bizi o gün salih amellerimiz ile ödüllendirecek, mükafatlandıracak, salih amellerimizin üzerine binerek gideceğimiz bize belirtiliyor. Ve Allah Azze ve Celle bizi ayaklarımızı yerden keserek kendi huzuruna varacağımız bilgisi bize geliyor kardeşlerim. Veya şöyle bir açıklama daha var. İkram edilmek üzere elçilerin kralların huzuruna gitmesi gibi gideceğimiz belirtiliyor. Yani bir elçi bir kralın huzuruna giderken o kral o elçiyi ne yapıyor? En güzel şekilde karşılamaya çalışıyor. Allah Azze ve Celle de bizi en güzel bir şekilde karşılayacağını anlayabileceğimiz açıklamaları vardır kardeşlerim. Bu konuda bize bayağı bir açıklamalar var. Tabi biz o binitler üzerinde Allah Azze ve Celle'nin huzuruna vardık. Salih amellerimizle veya salih amellerimizi binit ettik. Cennete girdiğimiz zaman kapıda bir huri Muhammed abi karşılayacak.
O huriyi biz eşimiz zannedeceğiz. Fakat o huri diyecek ki ben senin eşinin hizmetçisiyim. O oradan, o oradan, o oradan en son hizmetçiye, şeye, eşimize vardığımız zaman o eşimizin baldırlarının belirli bir şekilde içindeki en ince şeffaf bölgesi görüleceği bize ne yapılıyor? Belirtiliyor. Ve onun yeryüzüne eğer indirilmiş olsa veya gökyüzünden bir damla şey olmuş olsa güneşi karanlıkta bırakacağı açıklamaları da var. İnsan suresi bir ile dördüncü ayetlerde de kardeşlerim meyve ağaçlarının gölgeleri üzerine sarkıtılmış, meyveleri de aşağıya eğdirilmiş bir şekilde insan, yani Allah'a iman eden kimseler ne olacaklardır? Karşılanacaklardır. Başka bir ayet-i kerimede ise yemek arzuladığında ona beyaz, bazı kere yeşil de demiştir. Bir kuş gelir diye kanatlarını kaldırır ve mümin kişi hangi çeşitten istiyorsa onu istediği yerden yer, sonra kuş uçup gider diye belirtilir. Kuş uçup gittikten sonra melek ona geliyor ve Allah Azze ve Celle buyuruyor. Burası ayet-i kerime, yanlış anlaşılmasın. Zuhruf yetmiş ikide selam sana. İşte o cennet ki işlediklerinize karşılık size miras kılındı. İşlediklerinize karşı. Biz bu ayet-i kerimeden ne anlıyoruz? Veya bu açıklamadan ay ayet-i kerimenin içerisindeki işlediğiniz kısmından dünyada yapmış olduğumuz salih amellere karşılık Allah Azze ve Celle bize ikram edecek. O biniti de, hurileri de, ağaçları da, olgunlaşmış meyveleri de. Bir ayet-i kerime daha okuyorum ve orada kalıyorum kardeşler. Rabbimiz bize buyuruyor seksen altıncı ayet-i kerimede ve nesûgul mücrimîne ilâ cehenneme virda. Suçluları da yaya ve susuz olarak cehenneme sürdüğümüz gün. Yani bir taraf iman etmiş, Allah'ın emirlerini yerine getirmiş, Allah Azze ve Celle ona ikram etmiş. Diğer tarafta Allah'a isyan etmiş, Allah'ın emirlerine karşı gelen bir taife var. İşte suçluları ise yaya ve susuz olarak suya susamış bir şekilde onları Allah Azze ve Celle ne yapacak? Hayvanların sevk edildiği gibi onları cehenneme doğru sevk edecek. Susuz develer gibidir açıklaması yapılıyor. Hadis-i şerifte ise kıyamet günü insanlar üç şekilde haşrolunurlar İbrahim abi. Bu üç şekil Bir, istekli ve korkulu olarak sevk edilirler. İstekli ve korkulu olarak. İkisi bir deve üzerinde olarak, üçü bir deve üzerinde, derdi, dördü bir deve üzerinde olarak ne olurlar? Onlar sevk edilirler. Diğerlerini ise ateş sürükler. Ateş arkalarından yanaştıkça onlar ateşten kaçarak kendilerini cehenneme doğru sürüklerler. Onlar nerede istirahat ederlerse ateş de onlarla olur. Nerede onlar gecelerlerse ateş de onlarla geceler diye bize hadis-i şerifte de belirtiliyor. Ve Şuara suresi yüzüncü ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Şimdi bize şefaat eden kimse yoktur ve sıcak bir dostumuz da yoktur diye onlar ne yapacaklar? İlk başta okumuş olduğumuz seksen ikinci, seksen bir, seksen ikiden itibarenki ayetlerde inkar eden kimselerin takip ettikleri yok mu? Onlar kendilerine şefaat edemeyeceğini ne yapıyorlar? Belirtiyorlar. Allah Azze ve Celle onlara hiçbir yardımcı o gün ne yapmayacaktır? Vermeyecektir ve onlar ebediyen cehennemde kalacaklardır. Rabbim Azze ve Celle tabi olmaya çalıştığımız Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi, sahabeyi, tabiini, et-tabiini bize o gün dost kılsın. O gün bizim yanımızda kılsın. Bizi onlarla haşretsin ve onların girmiş olduğu Firdevs cennetine dahil olanlardan eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşheden la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.